Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adam Güzel Sky Wars arkadaşlar. Sonuncu mapindeyim. Sonuncu server'ındayım daha doğrusu arkadaşlar. Ee, galiba bu map'in adı e, Cehennem Gazabı'ydı. Pek olarak bilmiyorum. Map'lerin neyse. Ee, arkadaşlar e, bu bölüm dediğim gibi e, server değiştirdim çünkü nedeni yok yani. Canım istediği için değiştirdim. Uzun zamandır arkadaşlar sonuncudan e, sonuncu server'ından video gelmiyordu. O yüzden yapmak istedim böyle bir şey. Ee, yani genellikle zaten Skywars oynayanlar çoğu serverda son oyuncu zaten. Yani Türklerin genellikle öyle. Ee, evet hemen şöyle şu ikisinin de yerini değiştirsem derken okum var sandım bir anda, fakat yokmuş. Evet, işte o zaman hayal kırıklığına uğruyorum açıkçası. Bakayım şöyle bir. Abi neden böyle kasıyor ya? Abi hayır dur. Oh dur. Evet, hemen şu adamın yanına gidelim arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki team olmuyor ama şu anda bilgisayarım kastığı için team olacağım. Yani belki birisi tarafından öldürülebilirim. Oo hayır. P P kaldık. Kimle kaldım ama ortadakiyle. Hayır, hayır, hayır. Evet. Şu anda adam benden daha kapsamlı bir şekilde. Aleykümselam. Abi masumda. Masumda çok fena takımı var. Ananı. Ve bakıyoruz hemen kazandım. Neyse evet arkadaşlar, bundan bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye.